Osman Bey değil mi?
Evet, ismim Osman Çakır, İspir Belediye Başkanıyım. Beyoğlu Belediye Başkanı, AK Parti İlçe Başkanı ve ekibi ilçemize geldiler. Çok mutlu olduk. Tabii hemşerilerimizin orada iç içe yaşadığı, beraber oldu. Bu gelişler tabii onların sayesinde olduğunu biliyoruz. Biz de sizleri burada ağırlamaktan şeref duyuyoruz. Bu geliş gidişlerin daha çok olup birbirimize daha bağlı, eksiklerimizi bir arada halletme ve kaynaşma için daha da iyi bir fırsat olduğunu biliyorum. Teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Çok sağ olun başkanım. Çok sağ olun.
Siz nasıl buldunuz ilçeyi?
İspir maşallah tam bir doğa harikası. Burası çok güzel başkanım. Burayla ilgili şeyinizi alabilir miyiz? Burası nedir?
Burayı 1998 yılında ilçe kaymakamımız İsmail Çetinkaya köylere hizmet götürme birliğine aittir burası.
Bize anlatır mısınız?
O dönem ben de dernek başkanıydım. İspir'i Güzelleştirme Derneği. Burada devletin parası yoktur. İspir'i iş adamlarımızdan toplanan parayla yapılmış. Şimdi de tacir tarafından işletilmektedir. İlçemizin yüz akıdır.
İspir'i anlatır mısınız başkanım?
İspir Erzurum'un 146 kilometre kuzeyinde, rakımı Erzurum'a göre 1000-1100 civarında olan çok eski tarihi bir ilçedir. İspir'de Çoruh Nehri ortasından geçer. İspir sınırlarından doğar. İspir'in etrafını Bayburt'u dolaşıp Artvin'den Karadeniz'e dökülür Batum'da. İspir arazisi çok fazla değil. Dağlık alan biraz ama rakımı 1100 dediğim gibi mikroklima bir iklim var. Burada narinciye, muz hariç bütün meyve ve sebzenin yetiştiği organik tarıma elverişli. Halkı da bütün düz sanatkar olmayan insanı yoktur. Çok göç vermiş ama iyi bir ilçemiz var. Oldukça eski olduğu için hastanemiz, okullarımız hepsi de mevcuttur. Sıkıntımız yoktur Allah'a şükür.
Başkanım çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Sağ olun. Sağ olun.